Derin bir nefes alıyorum ve veriyorum. Al nefes, doldur nefesi ve boşalt. Bir kez daha al nefes ve yavaşça boşalt. Şimdi ayaklarımı dış rotasyon yapıyorum. Nefes alıyorum. Verirken squat'ta pozisyonunda duruyorum ve göğsümü iyice arkaya doğru açıyorum. Sanki arkada birisi varmış gibi. Arkaya doğru rotasyon yapıyorum. Ve burada dizlerim asla parmak uçlarımı geçmiyor. İyice aç göğsü. Omurgamı teker teker yuvarladım. Tekrar ayağa kalktım. Aldım şimdi tekrar nefes ve verdim. Şimdi sol bacağımı uzattım. Sağ bacağım da geride. Burada lunge pozisyonunda göğsümü iyice açıyorum karşıya doğru ve dirseklerimi de birleştiriyorum kollarımla. Al nefes, birleştir kolları. Ver nefes, iyice uzan öne doğru. Al nefes, aç göğsü. Ver nefes, kapan. Al nefes, göğsü tekrar aç. Ver nefes, kapan. Şimdi ayak yer değiştirdim. Tekrar lunge pozisyonundayım. Nefes alırken dizimi hafif kırıyorum öndeki ve yavaşça ayağa kalkıyorum. Açıl iyice. Ellerim ve dirseklerim iyice yaklaşıyor birbirine ve uzaklaşıyor. Burada kürek kemiklerim de hem uzaklaşıp hem yaklaşıyor. Ve bu hareketi de doktorunuz izin verdiği sürece ve denge sorunu yaşamıyorsanız hamileliğin son haftasına kadar yapabilirsiniz. Derin bir nefes aldım tekrardan ve yavaşça boşalttım. Bir elimi kalbime koyuyorum. Bir elim karnımda. Derin bir nefes al ve ver. Nefesine odaklandım.
Şimdi sağ bacağımı karşıya doğru açıyorum. Sol bacağım da tam sol tarafına doğru gösteriyor ve burada bir üçgen yapıyorum. Sırtımı sanki bir duvara dayamışım gibi kolumu karşıya doğru, yukarıya doğru uzatıyorum. Başımla yukarıya doğru bakabilirim. İsterseniz aşağı doğru bakabilirsiniz. İsterseniz karşıya doğru bakabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl rahat ediyorsanız, dengenizi nasıl sağlıyorsanız. Yavaşça doğruldum ve öndeki dizimi hafifçe kırdım. Birinci savaşçıya geliyorum. Ve gözümün ucuyla orta parmağımı tam hizalıyorum. Tam karşıya doğru hizalıyorum gözümü. Ve burada birkaç nefes al ve ver. Şimdi hiç pozisyonumu bozmadan tam geriye doğru iyice esniyorum. Yavaşça doğruldum. Tekrar nefes aldım kocaman ve boşalttım. Al nefes ve boşalt. Şimdi aynı hareketi tam tersine doğru yapıyorum. İyice uzandım, nefes aldım. Verirken yine aynı şekilde bacaklarımı iyice stretching yapıyorum. Sırtım sanki bir duvara dayamışım gibi. Pelvik tam karşıda. Nefes aldım. Şimdi tekrardan dizimi kırdım hafifçe. Birinci savaşçıya geldim. Geriye doğru iyice uzandım. Tekrar ayaklarımı yavaşça küçük küçük kapatıyorum. Derin bir nefes al tekrardan ve boşalt. Al nefes. Boşalt. Bir kez daha nefes al ve yavaşça boşalt.
Kocaman bir nefes aldım ve büyük bir squat yapıyorum. Ayaklarım dış rotasyonda. Sumo squat yapıyorum. Al nefes, boşalt. Al nefes, kocaman ve boşalt. Ve dizin asla parmak uçlarını geçmesin. Bu hareketlerin hepsini doğumun son haftasına kadar yapabilirsiniz. Al nefes, boşalt. Ve burada kaldım. Bekle burada. Nefesini hiç tutmadan bekle. Al nefes ve boşalt. Pozisyonunu hiç bozma. Yavaşça kalktım. Omurgamı teker teker yuvarladım. Tekrar bir elim kalbimde ve karnımda. Derin bir nefes al. Ver. Ve nefesine odaklan. Kocaman bir daire aldım tekrardan. Bir squat daha. Al nefes, boşalt aşağıda. Kocaman bir nefes al. Aşağıda boşalt. Doldur nefesi ve aşağıda boşalt. Tekrar derin bir nefes al. Ve yavaşça ellerinle mata gel. Ve dört ayak pozisyonundayım. Ve çocuk pozisyonuna gel. Dinlen. İstersen bu şekilde çocuk pozisyonunda kalabilirsin. İstersen iki elini yumruk yapıp alnına koyabilirsin. Nasıl rahat ediyorsan. Omurganı rahat bırak. Kendini rahat bırak.
Şimdi sol bacağımı arkaya doğru uzattım. Topuğumla sanki mata basacakmışım gibi iyice bastırıyorum. Bacaklarımın arkasını iyice esnetiyorum. Stretching yapıyorum. İyice bastır topuğunla. Bir kez daha. Topuğunla iyice bastırmaya çalış. Şimdi diğer bacak. Oturma pozisyonuna geldim. Tekrardan omurgam dik. Kocaman bir nefes aldım. Boşalttım. Al nefes. Boşalt. Tekrar al nefes kocaman. Ve yavaşça boşalt.